Kahveniz Aziz Bey.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Kartal sen beni yargılayamazsın. Ne oldu? Azize her şeyi anlatmak istedi. Neden anlatmadın?
Osman. Osman'a zarar gelmesini istemezsin değil mi? Hı?
Bu ikisi ne konuşuyor böyle?
Kim?
Kartal'la Selin.
Ha. Doktordan sonra görmemişti, durumunu soruyordur.
Çocuğunla birlikte çok tehlikeli oyunlara kalkışıyorsun. Seni gerçekten anlayamıyorum Selin.
Sakın anneliğime dil uzatayım deme.
Öyle bir niyetim yok. Haddime değil. Değil mi? Sadece senin gözünü açmak istiyorum. Ayrıca bu Osman meselesi kapanmadı, bunu bil.
Böyle hararetli hararetli ne konuşuyorsunuz bakayım?
Sağ olsun Kartal Bey tavsiyeler veriyordu.
Bu halde dolaşmaması lazım.
Doğru söylüyor. Hadi içeri geçelim, biraz uzan, istirahat et ha.
Tabii.
Ağrıyor mu çok?
Hı hı, biraz.
Doktor bey, yarım saate geliyorum. Bunlar çocuğa ait.
Sizden de bir örnek almamız lazım Kartal Bey.
Pardon, bakabilir miyim?
Tabii buyurun.
Alo Emre, şu an meşgulüm. Acil mi?
Şükür kavuşturana be abicim. İlk fırsatta bana gel, konuşacaklarımız var.
Tamam, bir saate sendeyim.
Buyurun Kartal Bey.
Oh. Sonra ne yaptın? Anlattın mı Azize?
Tam anlatacağım. Osman çıktı.
Osman kim ya?
Selin'in oğlu.
Ne? Oğlum varmış bir de.
Hı hı.
4 yaşında.
Senden mi?
Sordum değil dedi. Ama garantiye aldım. Babalık testi yaptırıyorum.
Abi ciddi misin sen ya? Yani Arap saçına döndü işler. Şuraya bak.
Sen niye çağırdın beni?
Hakan'la Mert aradı. Buluştuk. İşte işe geri dön filan. Neden dedim. İşte Aziz Selin diye bir kızla takılıyor. İşleri boşladı. Sana ihtiyacımız var yaptılar.
Bir dakika, bir dakika. Senin işe dönmenle Aziz Selin'in ne alakası var?
Ne bileyim abi. Böyle akılları sıra bağlama çektiler işte.
Emre. Bunlar Selin'in peşine adam takmıştı. Seni görmüş olmasınlar.
Hakikaten mi ya? Abi olabilir. Bunlar kesin benim ağzımı aradı.
Dur bakalım anlarız.
Doktor bey, Kartal Bey'e ait babalık test sonuçları.
Ha, teşekkürler.
Kartal? Kartal. Ne oldu, neye daldın öyle?
Hiç. Ne oldu?
Bizimkileri arıyorum da bulamadım, gördün mü?
Sizinkiler?
Hakan'la Mert.
He, sizinkiler. Yukarıda Mert'in odasında oyun oynuyorlardır.
Çocuk bunlar, çocuk.
Çocuk, evet.
İyi, ben bir gidip bakayım onlara.
Yine ne var?
Hüma, Mert ve Hakan peşine adam taktı. Takiptesin.
Ne yapayım peşimdelerse yani?
Emre'yi nereden tanıyorsun?
Bir cevap bulurum sonuçta.
Bu şekilde davranarak her şeyi tehlikeye atıyorsun. En başta da Osman'a.
Sana ne?
Ne kadar inkar edersen et, Osman'ın babası benim.
Sen delisin, gerçekten delisin.
Gözlerinden anlıyorum seni. Yalan söylüyorsun. Sana Osman'ın benim oğlum olduğunu ispat edeceğim.
Tamam, ispat et. Nasıl yapacaksın bunu?
Arayan bir doktor. Babalık testi yaptırdım.
Ne yaptın? Ne yaptın? Sen kafayı mı yedin? Anlamıyor musun? Osman senin oğlun değil.
Yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum. Şimdi hoparlörü açacağım, sen de dinle. Efendim doktor bey.
Kartal Bey, test sonuçları çıktı.
Sizi dinliyoruz.
Kartal Bey, yaptığımız testin sonucu
Evet.
negatif.
Nasıl yani?
Yani çocuğun babası siz değilsiniz.
Emin misiniz?
Tıpta böyle bir soruya yer yok Kartal Bey. Sonuç kesin. %99.9 Osman Bulut sizin çocuğunuz değil. İyi geceler.
Ben sana söylemiştim ama sen inanmak istemedin.
Sen ne Osman'ın babasısın ne de benim unutamadığım aşkımsın. Artık bizi rahat bırak.
Bundan sonra hayatlarında gerçek diye bildikleri her şey, sen söyledin diye gerçek olacak. İnandıkları doğrular, senin yalanlarından ibaret olacak. Ta ki yaşattıkları acıları onlar da bir bir yaşayana kadar.
Ben nasıl bir anneyim? Aşkıma da ihanet ettim.